Yıllardır kendi oğluma oğlum diyemedim. Benim oğlum sana baba dedi, bana değil.
Tufan Bey! Tufan yapma! Hayır.
Gel. Namussuz herif!
Allah senin belanı versin. Tufan Bey hayır!
Tufan'ın ortaya döktüğü gerçek, tüm dengeleri yerle bir eder. Civan'la ilgili söylenenler yalnızca bir sırrı değil, bir ailenin tüm geçmişini de gün yüzüne çıkarır. Bu açıklamayla birlikte Nur, Leyla ve Mali kendilerini çok daha büyük bir hesaplaşmanın ortasında bulurlar. Civan, iyileşme sürecindeyken çevresindeki herkes kendi geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır. Leyla, bir yandan Civan'ın yanında olmaya çalışırken, bir yandan da Tufan'ın itirafıyla sarsılır. Tufan'ın bu açıklamasının altında yatan nedenleri sorgularken, annesine dair daha önce bilmediği şeyleri de öğrenmeye başlar. Nur ise geçmişte verdiği bir kararın bugün tüm aileyi etkilediğini fark eder. Bu sırada Mali, Civan'a karşı duygusal olarak daha fazla bağlılık hisseder ve onun yaşaması için elinden geleni yapar. Ama Tufan'ın söylediği gerçekler Mali'yi, Civan'a daha da yaklaştıracak mı, yoksa ondan tamamen kopmasına mı neden olacak? Yeni bölümde sırlar, vicdanlar ve aile bağları bir kez daha sınanacak. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak.